Minecraft'ta dünya ortadan ikiye bölünse ne olurdu? Bütün oyuncular birbiriyle savaşıp herkes herkese saldırır mıydı? Yoksa dünyayı tekrardan eski haline döndürmeye mi çalışırlardı? Her şey ben sunucuya girdiğimde oldu.
Hoş
Hop! Bu ne?
Hoş geldin.
geldin. <laughs> Oğlum Şu an, şu
Hoş geldin.
Hoş bulduk da.
an neredesin sence?
Oğlum burası nere? N- nedir? Nether'ın üstü. Oğlum siz ciddi misiniz?
Sence niye buradasın?
Oğlum ne bileyim niye bu? Oğlum siz ne yapıyor beş kişi?
Bir yaptıklarını düşünsene. Bir hepimiz yaptıklarını düşün. Bak Çınar'a, Yukruba, bana, Fini'ye, Oğuz Bey yaptıklarını düşün bir.
Ne yaptım? Hiçbir şey yapmadım.
Bak bu çocuğun evini patlattın. Bunun atını öldürdün. Bunun hepsine bir şeyler yaptın, anladın mı? Ceza için buradasın.
Ee, yani zırhlarımı mı koyayım?
Zırhlarını koy buraya. Çabuk.
Üstündeki tüm netherite'ları buraya koyman lazım.
Çabuk.
Yoksa beş kişi var üzerine çullanır. Buraya koyacaksın hadi.
Hadi hızlı ol.
Kaskını da koy.
He?
Çabuk kaskını da koy.
Tamam hadi al.
Çınar al onları. Zırh al Çınar. Askıya al direkt oradan götür ha.
Oğlum ben nasıl çıkacağım ki buradan?
Kardeşim ceza ceza. Buradan amacın çıkmak değil zaten. Burada kalacaksın sen. Al şunu da, bu da al. Nezaketimden verdim bunu sana.
Eyvallah eyvallah beyler eyvallah. Yemeğim var. Başka başka kazma yok mu ya kazma?
Hayır hayır bir şey vermeyin. Bir şey vermeyin abi. Evinizi o kadar patlattın buna. Şey mi yapıyorsunuz o kadar ya? Gidin abi. Gidiyoruz abi.
Hak etmiyor ya.
Gelin. Gelin abi.
Böyle gidecek misiniz abi beni burada bırakıp?
Hadi. Bye.
Görüşürüz Mustify.
Oğlum portal gitti. Abi hayır ya. Abi bu ne? Burada hiçbir şey yok ve portal gitti. Benim çakmam da yok. Oğlum ben buradan nasıl çıkacağım? Ee, burada bir şey var mı? Hayır hiçbir şey yok. Su, su kovası. Aa, doğru doğru doğru. Lava alsam lava da alamıyorum. Abi o zaman şöyle bir craft table. Aa aklıma bir şey geldi. Okey okey tamam. Tekne. Tamam. Tekneyi şuraya. Ay ay nerede? Aa let's go. Let's go çıktım. Ee, abi benim çakmam yok. Burada bir şey var mı? Hiçbir şey yok. Tamam o zaman tek bir şansım var. Abi şunları yakmaya çalışacağım. Umarım olur. Abi hadi yan. Hadi hadi. Aa let's go. Let's go. Oğlum oldu let's go be. Hadi gidiyoruz. Tamam. Ee, nereye gideceğiz be? <gasps> Oğlum burası bizim köy. Abi burada değiller değil mi? Kimse var mı burada? Oh, oh yukarı var tamam. Abi hayır. Koşarak kaçsam. Oh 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 oh. Tamam içeri girdim. Aşağıda yukarı var tamam anladım. <gasps> Gelecek. Abi. Oh let's go. Çabuk gir çabuk gir. İşte bu. Abi sen ciddi misin? Az daha görüyordu. Abi dikit koyuyor. O ne? Şuna. Oh görmedi. Abi benim şu camdan çıkmam lazım. Hadi. Abi koş koş koş. Nereye düştüm? Çık. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. İşte bu. Abi tamam. Orada bir şey var. Tamam ben buraya gideceğim artık. Oğuz Bey bir oyun alanı yapmış ve benim netherite setim de orada duruyor. Oyun mu acaba o? Birisi var mıdır? Oh! Benim setim var o. Oğlum setim var benim orada. Bir dakika su alayım şuradan. Tamam. Oğuz Bey. Bana saldırır mısın şimdi? Ee, merhaba.
Merhaba, o- o- hoş geldin.
Hoş bulduk. Tuzak mı var burada? Ne bu?
Ha bu bir oyun. Oynamak istiyor musun?
Ne, ne oyunu?
Bak şimdi. Bu gördüğün çizgi var ya.
Aha.
Şimdi ben sana bir olta vereceğim. Ama tek hakkın var, tamam mı? Bu oltayı atacaksın buna. Çekeceksin. Eğer bu çizgiyi geçirirsen set senin oluyor.
Harbi mi?
Evet ama zor biraz işte.
E, ka- kaç deneme hakkım var?
Tek.
Tamam ben deneyeceğim bunu. Ver bakayım oltayı.
Al.
Oh, tamam. Hop tutturdum. Abi şimdi istediğim, istediğim yere kadar gidebilirim değil mi?
Evet. Serbest.
Tamam şuraya geldim o zaman. Hop! Let's go!
Oha lan! Oğlum nasıl yaptın tam?
Oğlum vallahi başardım lan galiba.
Neyse iyi. Tam sen ka- kazandın, al setin senin olsun.
Kazandım mı? Eyvallah eyvallah.
Oğlum nereye uçtum? Oha! Lan lan bu ne bu ne bu ne? O o. Oh, let's go. Let's go uçuyorum. Oğlum ne yaptım ben? Oh, abi tuzakmış. İnanamıyorum ya. Abi dur atlayacağım ben buradan. Hadi. Hop. Oh, okey. Aa set burada, let's go. Aa bütün setim lan. Abi ciddi misin? Çok iyi. Dur ben hemen giyeceğim bunları. Okey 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 çok iyi oldu. Abi bu ne? Oğuz Bey nereye gitti bu arada? Bir anda yok oldu, ben hiç dikkat etmedim. Oğuz Bey vallahi seni bulacağım oğlum, haberin olsun. Kaleye mi gittin lan acaba? Planım için bana bir oyuncu kafası lazım. Bu yüzden tuzaklı bir market açtım ve ilk kurbanımı bekliyorum. Oy! Yukrup. Oğlum saldırmaz inşallah bana. Lan dur vurma. Hayır vurma vurma. Allah seti vermeyelim de. Bu ne diyor? Ses gel. Tamam. Alo.
Alo.
Hoş geldin kardeş.
Ne bu?
Bu e, gördüğün gibi set. Nedir seti? Evet burada dükkan açtım. Güzel bir dükkan.
Yani yine bir işler çeviriyorsun gibi ama niye çok bakmayayım?
Çok bakma.
Sahte değil mi?
E, emin misin?
Sahte gibi gözüküyor yani. Yine nasıl güveneceğim, nasıl inanacağım?
Kardeşim bizde bizde yalan olmaz. Şey yani takas yapacağız kardeşim. Öncelikle birazdan görürsün. Kendi gözlerine bak.
Tamam.
Burada tuzak muzak yok bak. Şöyle bakabilirsin hatta buralara bak. Gördüğün gibi. Blok kırdım.
Ne neye karşılık peki?
He, neyin var, ne verebilirsin bakayım netherite, full netherite sete.
altmış dört tane elmasım var.
altmış dört elmas. Ha, iş yapmaz.
iki tane altın elmam var. Başka bir şeyim yok.
üç tane altın elma okey.
üç, e, bir tane, <laughs> iki tane var. Ben sana pro, e, şey vereyim.
Tamam, tamam hadi iki tane de olur ya.
E, Prot dört şey vereyim. Prot beş göğüslük. Elmas.
Tamam ben sana bak, sana olan hatırımdan dolayı bir şey istemiyorum. Al al bunlar senin olsun. Sen istersen bakabilirsin buradan şeye hatta.
Hı hı.
Netherite seti alıp bakabilirsin.
Alayım, alayım direkt.
Al bak, bana güvenmiyorsan bir bak istersen yani. Heh, giy, giyebilirsin onu. Şu ha, bak halımız var, bu halı serdim senin için.
Giyeyim. Giyeyim. Aa gerçek.
Let's go!
<gasps>
Oh! <laughs> Let's go Ekrem.
Ya giymedim ki daha ya.
Ya hadi kardeşim hadi al sana netherite seti. <laughs>
Oğlum. Ya kanka.
Hadi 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 görüşürüz kanka. <laughs> Let's go. Abi bir dakika dur, onu aşağı inmem gerekiyor. Dur, dur bunu aşağı inmek zor. Oh! Oğlum ben de ölüyordum az daha. Abi let's go. Kafanı düşürdün inşallah. Oğlum var ya, yaptığım en sağlam tuzaklardan birisi. Hop ver abi bunu. Çok güzel. Abi neden set de bana kaldı. Aa kafası, let's go. İşte bu. Setimi de giyeyim şöyle. Ve Yukrub'un kafasını aldım abi şu anda. Hatta bir giyeyim. Evet şöyle bir Yukrub olalım hızlıca. <laughs> Kafaya bak. Ay bir anda ben oldum. Tamam. Şimdi bu kafa bana lazım. Evet bana bir kazma lazım. Hala kazmam yok. Şimdi burayla işim bitti. Hemen şöyle hızlıca çıkalım sudan. Yukrub'un kafası bende. Ve şimdi onu Feni'nin evinin önüne koyacağım. Bu sayede herkes Yukrub'u öldüren kişinin Feni olduğunu zannedecek. Beyler burası Feni Paşa'nın evi şu anda. Ve buraya Yukrub'un kafasını koyacağım abi. Çok iyi. O burada kimse yok değil mi lan? Allah. Şimdi bizimkiler şu an köydedir muhtemelen de. O Feni de inşallah evde yoktur. Oo, kapısının önünde lan. Oğlum hiç böyle düşünmemiştim. Tamam gördüm. Abi koyup kaçabilirim aslında direkt. Koydum. Okey let's go. Şimdi ağaç eve gideceğim ben abi. Güzelce ağaç evimize gidelim. E, bu her şeyin ortası. Ben burada her şeyi izlerim. Ne olur ne olmaz. Şimdi bir kavga mavga çıksın, birbirini yesinler. Bir güzel. Çok iyi abi. Tamam. Planlarım tıkır tıkır çalışıyor. Şimdi o kafayı birisinin görmesi lazım. Abi Erdem evinde bu arada, beni görmez inşallah. Oo Oğuz Bey geldi.
Aa gördü gördü gördü. Oğlum vallahi gördü. Bir şey yazıyor. Beyler bu ne? Ne oldu diyor. Oğlum bir dakika. Let's go. <laughs> Feni'yi dur şey. Feni'yi halledeceğiz. Let's go be.
Alo.
Alo.
Alo alo.
Geldi.
Feni sen bir çıksana evinden.
No, ne oldu Oğuz Bey?
Oğlum sen bu ne, Yukrup'un kafasını evine asmışsın.
He çıktım, ne oldu?
Sen Yukrup'u mu öldürdün?
Ne kafası?
Ne oldu lan?
Lan bu kafa ne lan?
Beyler herkes gelsin bir şu ağacın oraya.
Geliyor. Oğlum vallahi ben öldürmedim.
Oğlum bir dakika ben bunu bir alayım da sen şunu bir yok etme.
Lan yeni fark ediyorum bunu.
Bekle bekle ver ver o kafayı, ver o kafayı.
Oğlum Feni, Feni ne yaptın lan?
Ver onu.
Oğlum yeni fark ettim lan bunu.
Oğlum niye hala adam öldürüyorsun? Yasak değil mi?
Oğlum
Onu yasakladık.
Ha, öldürmedim lan, yeni yeni fark ettim onu. Birisi koymuş.
bak Feni'nin evinin önünde buldum bunu abi. Bak bakın Yukrup'un kafası abi.
Ama evin için
Bak Yukrup'un kafası.
Tam burada mıydı? Tam burada mıydı?
Tam tam şurada asılıydı abi.
O benim evi, ben evin içindeydim, işlerim vardı lan.
Bak tam.
Yeni fark ettim onu.
Oğlum Feni kesinlikle sen öldürdün bu arada.
Oğlum ben niye öldüreceğim lan onu?
Abi evini üstüne koymuşlar.
Lan Ozan niye buraya koydun?
Oğlum kuralları niye Oğlum kuralları niye ihlal ediyorsun ha?
Yakın arkadaşımı neden öldüreyim ki mantıken? Oğlum vurmayın lan.
Oğlum Feni bak beyler, Feni'yi öldürmemiz gerekiyor bu arada. O Yukru'yu öldür çünkü. Yürü git lan.
Oğlum ne öldüm lan?
Vur abi, vur abi, vur
Lan öldürmeyin oğlum, ne
Gel buraya.
Feni'ye, vur, vur
yapıyorsunuz lan?
Feni
Feni'ye, vur.
Hey hey hey
gel buraya.
Vur vur. Lan ben öldürmedim.
hey dur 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 dur
Ben öldürmedim. Lan
Ne oluyor lan?
dur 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 dur
gidin lan.
Bu nereden geldi?
saldırmayın. Feni'ye saldırmayın çünkü dur
Abi ama Feni suçlu.
Lan seni öldürdü, seni öldürdü.
dur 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 beni öldüren Feni değildi.
Ondan geldik, öldürüyorsun.
Beni öldüren Mustafa'ydı. Hepinizi kandırdı bu arada, haberiniz olsun. Yukarıdan her şeyi izliyordum. Geldi e, beni öldürdüğünde aldığı kafayı Feni'nin evine koydu ve şu anda kaçıyor.
Saldır abi, saldır, saldır, saldır,
Abi hayır.
Kovalayın.
saldır, saldır.
Öldür öldür öldür.
Kovalayın.
Gel buraya.
Kovala.
Oğlum hayır.
Vur abi, vurun bana bir tane vurun, vurun şunu.
Lan senin yüzünden canım acıdı.
Kovala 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 kovala.
Vallahi yalan söylüyor beyler. Vallahi yalan söylüyor.
Vurun şunu.
Oo, oğlum hayır ya.
Gel buraya gel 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 gel.
Vur abi, vur abi, vur abi, vur. Kılıcım yok. Kazmayla vuracağım buna.
Lan oğlum.
Oo, abi ciddi misiniz?
Mızrak atıyorum.
Gel lan buraya.
Mızrak.
Beyler Yukarı bir yalan söyledi, izleyin.
Aha değmedi. Abi elinizde ne var ne yok edin.
Aa vurdum, bayağı
Yalan
Elinizde ne var ne yok edin.
vurdum.
söylemedim, o yalancı.
Gel lan buraya. Oo.
O.
Fini Paşa, Fini Paşa vur bana, vur bana. İttir. Kaçmasın.
Ah. Abi.
Denizden kaçacak, denizden kaçacak.
Dibine girdim, let's go.
Üstüneyim, üstüneyim. Nerede lan?
Ne oluyor oğlum, bu ne?
Kayboldu. Lan altındaymış.
Hadi lan bu.
Abi.
Abi busluyorum busluyorum git vur öldür.
Üstüneyim, üstüneyim, üstüneyim. Sıkıntı yok.
Hop çıktım.
Lan.
Abi elektrik var. Olamaz.
Busluyorum seni Oğuz Bey.
Gel lan buraya.
Oo önündeyim.
Hop. Oh, abi gel. Oh.
Lan.
Geldim. Vur abi, vur abi, vur abi, vur.
Lan öleceğim. Lan öleceğim.
Aa, Fini koruyun,
Öleceğim lan.
Oha!
Fini koruyun.
Oha Feni öldü.
Let's go.
Abi Fini öldü.
Oğlum onun da kafasını almasın ya.
Abi kaçmam lazım.
Busluyorum seni Oğuz.
Abi.
Yok emin misin bu seni öldürdüğüne? Bak kovalıyoruz bu kaçıyor ama.
Eminim eminim ben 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 izledim yukarıdan her şeyi, her şeyi izledim ve doğru. Ha gidiyor elektrik tak, hayır.
Let's go.
Elder'sı var.
Abi kaçtı.
Abi bende şey yok, fişek yok.
Benim de var, benim de var, benim de var. Nerede? Nereye gitti? Abi
Oğlum benim
Benim
nereye yok oluyor?
Bilmiyorum.
Elder uçan yok oluyor ya.
elitram nerede? Benim elitram nerede?
Beyler hadi görüşürüz. Oh.
Görebildin mi Erdem nereye gittiğini?
Abi bir anda yok oldu. Hayır, açımdan çıktı şu anda.
İşte bu. Oğlum var ya, size gününüzü göstereceğim, haberiniz olsun.
Oğlum nereye gitti?
Şimdiki planım Erdem ve Krupa sırasıyla senin evini patlatmak istiyorlar diyeceğim. Ve birbirlerine düşüreceğim. Evet burası Erdem'in evi ve evet içeride. Umarım bana saldırmaz. Onu çünkü gerçekleri anlatacağım birazdan. Hoppa. Aha. Bu. <laughs> Alo alo alo.
Lan ne yapıyorsun evde?
Kankam bir merhabalaşmaya geldik ya.
Çık kapıya gel, kapıya gel. Evin içine sokmam seni, ne yapacağım belli olmuyor.
Tamam tamam. Tamam pardon pardon.
Herkes evini patlatıyor şimdi bir tane daha yapacağım bir şey. Çık kapıya. Çık kapıya.
Tamam tamam pardon. Ama bizi görmesinler burada, görmesinler. Özel bir şey konuşmak istiyorum.
Tamam o zaman gel. Şurada köşeye çabuk.
Gel gel şurası güzel. Öncelikle biliyorsun olayları, Yukrup olayı. O olay kesinlikle yalandı. Ben sana hemen gerçeği anlatayım abi. Yukrup kendisi öldü. Öldüğü yerden gitti kafasını aldı bak ben bunları gördüm. Tam gözlerimi gördüm. Gitti kafasını aldı, tamam mı? Kafayı aldı, Feni Paşa'nı oraya koydu. Niye? Çünkü kargaşa çıkartmak istedi ve başardı. Doğrusu bu.
Sana, sana mı düşman yani?
Evet ve şöyle bir şey var. Yeni bir şey öğrendim. Daha demin gittim Yukrup'la konuştum. Dedi ki bana sırada işte Erdem var. Erdem'in evini patlatacağım birazdan, dikkatli olun gibi bir şey dedi.
Benim evi.
Evet.
Ulan benim evim köyün merkezinde, bu ev patlarsa köy yok olur. Neyin kafasında o?
Vallahi öyle dedi. Ben ben onun yalancısıyım. Yani şöyle
Bak sana güveneyim bak, hiç güvenemiyorum. O kadar ev patlattın, o kadar iş yaptın ama.
bak, ilk defa bana güven, tamam mı?
Vallahi var ya.
Ona hemen bir hareketlenmen lazım. Bir şey kasılmasın, sıkıntı sonra. Ben gidiyorum şimdi.
Tamam tamam tamam. Sandıklarım yukarıdaydı benim, tamam.
Tamam tamam hadi, hadi görüşürüz, sorun değil.
Eyvallah. Hadi.
Evet burası Yukrup'un evi ve içeride. Oğlum bak Yukrup bana saldırdı, bir ben setimi giyeyim öncelikle bir. Tamam ölmeyeyim. Hop dur ses gel.
Ne oldu?
Bak setimi çıkardım bana güvenmen için, tamam mı? E, sen setini çıkar, güzelce konuşalım burada.
Evet.
Ama içeri gidelim, kimse görmesin bizi, önemli.
Çıkarayım. Eşyam yok zaten de hadi gel. Burada yukarıda konferans salonum var. Aa burası.
Oha. Ha ha tamam tamam. Ee, abi şimdi şöyle bir şey var. Yani bu olayı biliyorsun. Olaylar yaşandı, tuzak muzak olayları.
Evet.
Erdem dedi ki Yukrup'u öldürürsen sana altmış dört netherite dedi.
Niye? Ne alıp veremediği varmış benimle?
Abi bir alıp veremediği var, ben de çözemedim. Diyor ki Yukrup'un evini patlatacağım diyor.
Yani yapamaz onu da. Niye ki?
Abi geleceğim diyor, bak birazdan gelip o evi patlatacağım diyor. Valla
Sende T N T var mı? Ben de onun evini patlatayım.
Valla bende hiçbir şey yok da ya evini patlatabilirsin onun, evet. Yardım ederim daha sonra.
Tamam o zaman. Patlatırım yani. De evimi patlatmasın yani. Patlatamaz da zaten.
Dikkat et yine de. Sen güveniyorsun bana değil mi şimdi?
Evet evet. Çok güveniyorum sana.
Yukrup verdim konuşma yaparken ben gizlice Çınar'ın evine gideceğim ve T N T'leri çalacağım. Daha sonrasında Yukrup'un evini patlatacağım. Gel Yukrup gel. Setini çıkar. Ha bravo. Abi bak şimdi Erdem, aynen Erdem yukarıda ama bak dalaşmak yok, tamam mı?
Yani ona garanti veremem ama neyse tamam hadi.
Sen gel gel. Erdem hoş geldin.
Efendim. Oğlum bu niye geldi?
Çıkar setini çıkar.
Setini çıkar.
Setini çıkar. Dur dur setini çıkar.
Oğlum bu niye geldi buraya
Aa
Ay setini çıkar.
ya?
setini çıkar.
Yapma yapma yapma.
Bak.
Çıkar setini.
Abi niye getiriyorsun bunu yanıma?
Çıkar
Evimi
Gel kanka Yukrup
setini.
patlatacak adam buraya getiriyorsun ya.
arkaya.
Allah Allah.
Beyler bu işi anlaşarak çözmemiz gerekiyor. Gelin buraya. Buradan burada konuşun abi.
Abi elinde kalkanı var. Anlaşarak çöz diyorsun. Ya bende de var, al çıkardım.
Senin de var. <laughs>
Bak var ya vallahi öldürürüm seni burada ha.
Bak o kılıcı indir. Sinirim bozma bak.
Abi akıllı akıllı konuşun. Bak hayır. Yukrup yasak öyle şeyler. Akıllı akıllı konuşun abi. İzliyorum evet.
Ne sen niye sen niye benim evimi patlatmak için geliyorsun?
Kardeşim ben mi patlatacağım sen patlatacaksın, Allah Allah, ne anlattın siz bana?
Hayır, bildiğin sen gelecekmişsin. Sen patlatacakmışsın evimi.
Diyor. Lan oğlum benim evim nerede bak? Ağaç ev burası, merkezi mi?
Abi onlar şu an tartışıyor ve ben Çınar'ın evine geldim. <gasps> Çınar evde. Abi bunu hiç düşünmedim. Abi dur dur gir gir. Hop kapıdan girdim, merhaba arkadaşlar. Bir dakika. <gasps> Abi bir şey patladı. <gasps> Tamam Çınar Afrika galiba. Oo T N T'ler burada. Let's go. Let's go. Abi ver şunları. Hepsini istiyorum. Hepsini istiyorum bunların. Tamam bu kadar yeter. Bu kadar yeter, aldım. Şimdi başka ne çalabilirim? Burada, burada hiçbir şey yok. Okey. Oğlum Erdemler beni fark etmeden burada olmadı mı? Abi tam burası bomboş. Çok çabuk çalmam gerekiyor ya. Oo, sandığa bak. Abi sandığa bak. Bu ne? Şimdi altın elmaları tamam çok çaktırmadan görünmezlik iksiri. Abi aldım. üç üç tane aldım hatta. Abi Çınar görmeden. Ay kaç kaç kaç. Abi patlatma zamanı geldi. Let's go. Abi Bunların hepsi buraya gelmiş. Oğlum iki saniye başka bir yere gittim. Tamam abi Yukru'nun evini patlatacağım öncelikle. Çünkü burada çok dikkat çekerim. Vallahi gidiyorum şu anda. Oo çok iyi. Tamam umarım bana akmıyorlardır. Abi bu ev şimdi darmadağın olacak arkadaşlar. Şimdi T N T'leri koymaya başlayalım. Abi çok fazla patlatmayacağım çünkü köye harbiden sıkıntı olmasın. Benim evime sekebilir buradakiler. O yüzden düzgün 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 tatlı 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 T N T'ler koyacağım. Bayağı güzel koydum. Let's go. Şimdi içine de biraz koyacağım tabii ki ama için üst katına koyacağım. Hatta buralara da koyacağım. Ne kaybederim. Abi şu anda evet patlatacağım. Şu an her şey hazır değil mi? Okey. Hatta şöyle birkaç tane koyalım. Evet. Bahçeyi de yok ettim abi. Çok iyi.
Beyler şimdi Erdem'le barışmamızın şerefine e, sizi evimde içecek içmeye, yemek yemeye, her şeye davet ediyorum. Hadi gelin. Gelme benim.
Yukrup.
Eyvallah.
Bu ne?
Eve bak.
Bum. Oh lan onlar var. Abi hayır. Beni gördüler. Beni gördüler. Olamaz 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 olamaz.
La pa Kim yaptı?
Ya yeter ya.
Ben göremedim lan.
Ya Mustafa gördüm, Mustafa'yı gördüm ya.
Müslüm yaptı.
Yine ya. Aa, bıktım ya.
Abi dur, patlamaya yerler var. Abi koş patlatma. Aa gördüler beni. Hayır hayır hayır.
Kaçıncı kez oluyor ya?
Kaçtı kaçtı şuradan şurada şurada şurada.
Orada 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 orada
Aa orada orada koşun.
Ya yeter ya abi.
gördüm gördüm.
Gel gel kovala kovala.
İçmem lazım şunu. Bum. İçtim. Oh, let's go let's go let's go.
Nereye gitti?
Abi durduk yere yine birini kovalıyoruz. Yeter artık olay çıkmasın.
İşe içmiş. Lan ne deniyor buna? Görünmezlik içmiş.
Ha.
Abi ortaya mı gitti acaba?
Nereye gitmiştir bu?
Gelin.
Abi tamam, görmediler bak, yine görünmez oldum. <laughs> Abi çık çabuk çık çabuk çık çabuk çık. Yes. Patlamaya T N T kalmasın. Yolcular kalmasın, T N T yolcular. Oo evin içi çok fazla var. Abi patlattım. Hop. Oh. Yes.
Aa evin gene patlıyor evin.
Aa ev patlıyor.
Halen patlıyor. Ya, ya, ya birazcık kalmıştı evde, o da patlıyor ya.
Abi ev darmadağın oldu. Yıkmışda kesebilir miyim lan acaba? Evet vuracağım şimdi. Pat.
Aa burada, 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 burada. Burada, burada bak.
Hani
Aa burada kılıcı
Aa burada.
nerede nerede?
gözüküyor.
Vurdum, vurdum. Nerede?
Oh! Saldırı olamaz. Kaçırdılar beni bak. Let's go. Oh! Ekmeği görüyor, ekmeği görüyor, ekmeği görüyor.
Aa burada, burada, burada. Burada, burada, burada bak. Bak, bak ekmek var, ekmek var.
Ben niye göremiyorum?
Ekmek var. Burada bir yerde, burada bir yerde gördüm. Aa ölüyorum ben, öleceğim, ben öleceğim, yardım.
Aa bana vurdu. Açlar vurdu. Aa
Aa görünüyor, görüyorsunuz,
Nerede lan?
önümde önümde önümde.
görüyorsunuz.
Beni bıçak. Abi gel buraya. Oh! Bir dakika benim setim yok. Çok çok şu an çok kötü yerdeyim. Let's go.
Kenti niye koyuyorsun?
Burada, burada. Aa burada, burada.
Abi köy abi köyü mahvedecek, köyü mahvedecek, köyü mahvedecek.
Burada oğlum. Burada. Aa bak burada, burada vuruyorum, vuruyorum, gelin.
Abi gel. Oh! Göremiyor, hayır. Oh, let's go. Abi let's go, let's go.
Geliyorum, bulacağım onu.
Ya nereye gir? Köstebek gibi kayboldu çocuk ya.
Aa burada, burada. Aa! <laughs> Görünmez adamı öldürdüm.
Gel gel.
İntikam aldım.
Gel gel kova, kovayla çık yukarı.
Gel gel yukarı doğru çık.
Geliyorum heh.
Yukarı çık.
Abi eşek ya, evimin hepsini patlattı ya.
Abi nasıl ya?